Bitcoin gündeminden herkese mutlu haftalar. Ben Ezgi Bozkurt. Geride bıraktığımız bir haftanın öne çıkan gelişmelerini derlediğimiz haber turumuz başlıyor. 2016 yılından bu yana Satoshi Nakamoto olduğunu iddia eden Craig Wright'ın iddiasını kanıtlaması için açılan davada karar açıklandı. Londra Mahkemesi, Craig Wright'ın Satoshi Nakamoto olmadığına karar verdi. Craig Wright, Nakamoto olduğu iddiasıyla daha önce Bitcoin geliştiricilerine telif hakkı üzerinden çeşitli davalar açarak tedirginlik oluşturmuştu. Bitcoin blok ödülü yarılanması için geri sayım devam ediyor. 840 bininci blokta gerçekleşecek halving için 5000 bloktan daha az bir süre kaldı. Halving'in yaklaşık olarak 19 Nisan tarihinde gerçekleşmesi bekleniyor. Halving sonrasında madencilerin aldığı blok ödülü 6.25 Bitcoin'den 3.125 Bitcoin'e düşecek. MicroStrategy 800 milyon dolar değerinde şirket tahvili satarak elde edilen gelirle Bitcoin satın almaya devam ediyor. Şirketin sahip olduğu Bitcoin miktarının 200 binin üzerinde olduğu açıklandı. Sosyal medyada MicroStrategy ve BlackRock arasında en çok Bitcoin sahibi olan şirket unvanı için bir yarış olduğu iddia ediliyor. BlackRock ise Spot Bitcoin ETF ürünü üzerinden 200 bin Bitcoin barajını geçmişti. El Salvador Başkanı Bukele, 5689 adet Bitcoin'in El Salvador'daki fiziksel kasada saklanan bir Bitcoin cüzdanına transfer edildiğini gösteren bir görsel paylaştı. Başkan Bukele, daha önce ülke gelirleriyle düzenli olarak Bitcoin alacağını açıklamıştı. Transfer görseli ise El Salvador'un tahmin edilenden 2 kat daha fazla Bitcoin sahibi olduğunu gösterdi. Londra Borsası bu yılın ikinci çeyreğinden itibaren dijital varlıklara endeksli borsa ürünleri için yapılacak başvuruları kabul etmeye başlayacağını duyurdu. Spot Bitcoin ETF ürünlerinin ABD borsalarında ciddi bir hacim ve talep görmesi uluslararası finans piyasalarının ilgisini çekiyor. Grayscale, GBTC ürününe ek olarak Mini GBTC adlı yeni bir ETF ürünü için başvuruda bulundu. GBTC yatırımcıları hem yüksek komisyon oranı nedeniyle hem de vergi kapsamına girmemek için varlıklarını tutmayı tercih edebiliyorlar. Mini GBTC ürünü ile vergi ve komisyon endişelerini gidererek yatırımcılara ek gelir elde edilmesi hedefleniyor. VanEck şirketi kendi spot Bitcoin ETF ürünü için komisyon oranını sıfıra indirdi. Yatırımcıların Bitcoin ETF'e olan yüksek ilgisi, ETF ürünlerinin kısa sürede tüm Bitcoin arzının %4'ünü bünyesinde bulundurmasını sağlarken piyasadaki rekabeti de arttırmış oldu.
Bitcoin gündeminin bu haftalık sonuna geldik. Gelişmelerden haberdar olmak için Satoshi TV YouTube kanalına ve Satoshi Radyo'ya abone olabilirsiniz. Gelecek hafta yeni haberlerle görüşünceye dek hoşça kalın.